Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, maalesef kötü bir e, skorla, e, beraberlikle e, maçtan ayrılıyoruz. Trabzonspor bir, Gaziantepspor bir. E, maç sonu e, yönetim istifa sesleri duyuldu. Tabii gerçekten e, çok sıkıntılı bir dönem e, içerisindeyiz. Yani sadece şimdi ifade etmek istemiyorum. üç senelik bir sıkıntılı bir dönem var ve bu sezon e, başkanın verdiği sözlerle birlikte e, tabii umutluyduk ama maalesef umutlar da boşa çıktı desem doğru olur. Çünkü gerçekten istediğimiz bir Trabzonspor yok. E, tabii birkaç tane transfer yaptık. E, transferlerde olumlu cevap geri vermiyor demek istiyorum. E, çok fazla bonservis ödeyip de e, bu oyuncuları aldık ama maalesef istediklerimizi göremiyoruz. Gerçekten çok üzücü. altı maçta beş tane gol atabildik. E, bugün e, forvet pozisyonunda Onuachu'lan e, ikinci yarıda tabii e, Felipe'yi görebildik. Maalesef Felipe de çok fazla kaçırdı. Trabzon seviyesine bence değil. Evet, güçlü bir forvet, süratli bir forvet. E, ama bal yapmayan arı gibi bir forvet desem doğru olur. Yani gelmişsin oraya kadar Onuachu'ya atsan iki bir öne geçeceğiz. Kendin vuruyorsun, kaçırıyorsun. Son dakikalarda gene böyle çok kötü bir vuruşla e, topu out atıyorsun. E, bugün yani transferleri de değerlendirmek istiyorum ve yönetimi değerlendirmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla transfer yaptık. Hepsi yani olumsuz demek istiyorum. Yani şu an Trabzonspor'un ilk on birine baktığım zaman Onuachu forvette, tabii Onuachu'yu bir ayrı e, koyuyorum. E, sol tarafta Olaigbe. Yani Olaigbe yani çok ümitliydim. Gerçekten e, süratli, teknik bir futbolcu. Ama maalesef Trabzonspor'a transfer olduğundan beri hiçbir olumlu hareketini göremiyorum ya. Gerçekten çok pasif kalıyor, isteksiz kalıyor, mücadele yok. Hele bugün gerçekten beni deli etti desem doğru olur. Yani Cenab-ı Allah sana vermiş o süratı, o tekniği, o çalım özelliğini, şu şut özelliğini, pas özelliğini ve ondan hiçbir şey yapmıyorsun. Gerçekten çok saçma. Onuachu gibi bir forvet var. O da Nijeryalı. Ona anlaşacağın yerine anlaşamıyor. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Onuachu iki metre iki boyunda bir forvet. Yani ben hani sağ kanatta veya sol kanatta oynasam, hatta on numarada oynasam, hani orta sahadan bile orta çekerim ya. Orta sahadan bile orta çekerim. Olaigbe'nin doğru for, e, ortası yok. Ya bir Fenerbahçe maçını hatırlayın ya. Bir, for, e, bir orta çekti, gol oldu ya. E şimdi bugün baktım maçta hiçbir tane ortası yok ya Olaigbe'nin. Zubkov aynı şekilde, Zubkov da topu alıp gidiyor. E, orta çekecek, sağa çekiyor, sola çekiyor, sağa çekiyor. Zubkov da gerçekten performans düşüklüğü var ya. E, Fener maçı maçında kötüydü. Ondan önceki maç da çok kötüydü. Tabii o zaman bir hastalığı falan var. O zaman da kötüydü. Yani kanatlarımız ölü gibi ya. Gerçekten inanılır gibi değil. E, yani olay bu çok kötü. Muçi'yi transfer ettik. Yani kiralık transfer ettik. Muçi gerçekten kötü. Hani Ee, Uğurcan'ı sattıktan sonra on numara pozisyona oyuncu alacaktık. sekize oyuncu alacaktık. Muçi'yi hani on numaraya aldılar. Muçi'yi hiç görüyor musun ya? Fenerbahçe maçında göremedik. Bu maçta göremedik. Gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. sekiz numara pozisyonunda hani Ozan'ı göreceğiz güya. Hani ben Ozan'ı da yani sekizde göremedim. Daha fazla aldığı gibi oynadı. Hani Ozan da gerçekten çok kötüydü. Falconelli elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama o da bir yere kadar. Falconelli de çok iyi değil. Ee, Mustafa ama Mustafa'ya laf yok. Mustafa on numara e, maç oynadı. Yani gerçekten çok mücadele etti. Yani takıma baktığım zaman var ya, he, ya hem Mustafa hem Onuachu. Yani bu ikisi gerçekten istediğimiz futbolcular ama geriye kalanlar gerçekten çok kötü. Ee, tabii Sabit'ten Batagov elinden geleni yaptı ama yani onlardan da tabii böyle harikalar görmek e, olmaz tabii. Batagov da hatta yani kırk beşinci dakikada çıktı. Galiba bir sakatlık vardı. Çünkü onun yerine Banya girdi. Banya'dan devam ediyoruz. Bu da hayal kırıklığı. Banya gibi stoperle devam ediyoruz. Gerçekten ne yaptığını bilmeyen bir e, e, stoper ya. Gerçekten bilmiyor. Yani o kadar güvensiz bir e, stoper ki yani top ayağına geldiğinde yani bir bak yani bocalayacak yani. Hep böyle saçma sapan sağ, sağına pas veriyor ya da böyle aniden çıkıyor. Ondan sonra aniden bir pas veriyor. Gerçekten böyle bir kötü stoper Trabzonspor'a yakışmıyor. Bu P T T birinci ligde bile oynayamaz ya. O kadar kötü. Tabii demek ki Serdar ondan kötü olduğundan dolayı Serdar girmedi. Serdar çünkü iki, iki maç, maçtır yok. Banya iki maçtır var. Hem Serdar hem Banya bu kadar kötü stoper olur mu ya? Şimdi diyelim ki Batagov sakat, sakatlandı. Hamstring diyelim de altı hafta yok. Biz, biz Banya'yı mı göreceğiz stoper pozisyonda ya? Çok kötü. Bu böyle plansızlık olamaz. Böyle plansızlık olamaz. Pina'yı parantez açmak istiyorum. Pina'yı da ger- gerçekten beğendim. Hani ilk transfer ettiğimizde pek olumlu konuşmadıydım ama Pina gerçekten beni şaşırttı. Ben Pina'yı beğendim. Tabii bir Malero gibi çok fazla orta, güzel ortaları falan yok ama mücadele ediyor. Adam eksiltiyor. Bir şeyler üretmeye çalışıyor. Ee, elinden geleni yapıyor. Yani hani bu benim gözüme çarptı. E, Savic işte e, tabii kaptanlık verdik. E, Emre Habilen'le görüştük. Bugün biraz daha onu sakin görebildim. Daha akıllı görebildim. Yani birisi galiba ona konuştu. Savic idare eder. Onana biraz daha e, kendini gösterse daha iyi olur. Tabii bir asist yaptı Onuachu'ya. Ama hani o da sanki biraz böyle bir kopukluk var sanki. Bilmiyorum yani. Ee, inşallah yanılırım ama biraz daha bana güven vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yani olay bu. Aldık. Kötü. Nwakaeme sakat. Olay bu yüzde yüz oynuyor. Muçi'yi aldık. on numara pozisyona. Hani Uğurcan'dan sonra bir sürü para geldi. Muçi'yi transfer ettik. Çok kötü. Falconelli'yi zaten geçen sezon aldık. Falconelli'yi biz bir milyon euroya falan aldıydık. Bence Falconelli bir milyon euro olur. Ama bak mesela Olaigbe'ye beş buçuk milyon euro verdiler. Muçi kiralık. Ona fazla vermedik. Mesela Zubkov. Zubkov gerçekten çok iyi. Ama hani sezon başından beri bence çok kötü ya. Zubkov'a da altı milyon euroya aldık. Yani Zubkov'u altı. Olayıp'ı beş nokta beş. Ee, bakayım. Ee, Benjamin plansızlık, plansızlık. Benjamin'i transfer ediyoruz. dört milyon euro. Sakat oyuncu. Olayı transfer ediyoruz. Cezalı. beş buçuk, altı galiba. Böyle bir şey olabilir mi? Yedeklere bakıyorum. Felipe'yi. Felipe de beş nokta beşe transfer ettik. O kadar güzel orta sahadan sıyrılıyorsun ki orada. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Suratlısın hem de. Hani defans diyor ki bu galiba orta çekecek. Seni bırakıyorlar. Hani birebir kalıyorsun az kalsın. Aslında tabii oradaki forvet aslında gol vurur, gol olur, o olmaz. Ama sol tarafında Onuachu var. Ayak içi solundan bıraksan Onuachu sadece değecek, boş kaleye atacak. Orada yaptığın bir bencillik, o zaman atman gerekiyor kardeşim. Atmazsan olmaz. Atmazsan olmaz. Hani öyle güzel sıyrıldın ki aklıma Yusuf Sarı var. Ee, Başakşehir Trabzonspor maçı vardı. Aynı şekilde Yusuf sağdan aldıydı, gittiydi, gittiydi. Ama o attıydı. Sen Felipe sana beş buçuk milyon euro verdik. Sen onu atamıyorsan forvet deme kendine ya. Vallahi kendine deme. Yani bu kadar kötü bir kaleci, bence kaleci iyi değil. Türkiye Ligi'ndeki kaleciler hepsi iyi değil. Sen Avrupa'daki kalecilerle kıyaslarsan Türkiye Ligi'ndeki kaleciler kötü. Bunu atamıyorsan beş buçuk verdik ya. Yani yedeklere bakıyorum. Yedeklerde Banya var. Boran var. Boran'a bir şey diyemem. Arif var. Arif çok kötü. Gene girdin hiçbir şey yapmıyorsun ya. Beni kimse kusura e, yanlış anlamasın. Hem Salih hem Arif girdi. Hiçbir verim alamadık ya. Hani oyuncu değişikliği yaptık da ama hiçbir verim alamadık. Yani yanlış anlama Salih. E, Arif sen de yanlış anlama. Arif sen bir maç varsın, bir maç yoksun. Bir maç varsın, bir maç yoksun. Böyle olmuyor. Her maç olman gerekiyor. Hep hani yükselen bir performans olması gerekiyor. Yani yukarı aşağı giden bir performans değil. Yukarı giden aşağı bir performans gösterirsen Trabzonspor'da oynayamazsın. O zaman Anadolu takımlarda oynarsın. Böyle olamaz. Serdar. Zaten Serdar'ı geç. Visca girdi. Visca da bence biraz eksik kaldı. İstediğini yapamadı. Ortaları pek iyi değildi. Ama beni daha çok şaşırtan geçen sezon e, kış döneminde e, transfer e, kış döneminde Danilo'yu da altı milyon euroya transfer ettik. Danilo hiç şans görmedi ya. Danilo hiç şans görmedi. Bu da beni gerçekten tamamen şaşırtıyor ya. Yani Arif'i gördük. Ee, Salih'i gördük. Banya'yı gördük. Felipe'yi de gördük. Tamam diyelim Felipe. Ama ben sana bir şey diyeyim. Danilo o pozisyonu yakalasaydı, Felipe'nin yaptığı pozisyonu, belki Danilo onun gibi e, süratli değil. Ama Danilo o pozisyonu yakalasaydı yüzde yüz atardı. Yani hocam, Fatih hocam bak, Felipe belki güçlü, mücadeleci ama bunu da anlamıyorum. Ama Danilo daha bitirici. Danilo yüzde yüz daha bitirici.
Hocam örnek verdim. Felipe'ye oyuna kattın. İki tane uzun boylu güçlü forvet. Ya bu, bu forvetleri hep orta çekmen lazım. Ya doğru dürüst ortamız yok ya. Çok az ortamız var ya. Zubkov'u hiç göremedik e, orta çektiğini. Visca bir şeyler denedi. E, olay zaten maçta yoktu doğru dürüst. Gerçekten tuhaf. Bilmiyorum. altı maçı beş gol. Benjamin oynamadı. Olay yok. E, Felipe yedekteydi. O kadar e, para verdik. Danilo o kadar para verdik. Yedekteydi. Bilmiyorum. Muçi'yi aldık. on numarada göremiyoruz. sekiz, yani sekizsiz zaten bir orta saha yok. Çünkü farkına var, varıyor musunuz bilmiyorum. Rakip takım da hep bizim kanatlarımızı tutuyor. Hani orta sahayı bırakıyor. Çünkü orta sahamız yok. Orta sahamız olmadığından dolayı bıraktığı için e, o e, kanatlarımız istediklerini de yapamıyor. Kanatlarımız zaten çok da çok iyi değil. Hani bu zaten belli oluyor. Yani Onuachu gibi adamım var. Ben kanatta olsam var ya aldığım bütün topları ona şişirirdim yani. Bilmiyorum yani. Ne düşünüyorsunuz? E, yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. E, videonun sonuna kadar geldiyseniz e, çok mutlu olurum. E, olmuşumdur. E, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda inşallah görüşürüz. Hayırlı günler.